Arkadaşlar merhabalar. Aslında çok daha önceden çözmek istediğim, biraz daha düzey olarak daha geçmişte çözmem gereken bir soru ama yayının ismini unutmuştum. Hangisi zamandan ne zaman nereden aldığımı unutmuşum. O yüzden de hani izin verilir verilmez kaygısıyla çözemiyordum. Şimdi geçen acilde olduğunu fark ettim sorunun. Gözümden kaçmış. Acil AYT'den güzel bir parabol sorusu. Orta, kolay, zor ama neden? Neden kolay, neden orta, neden zor? Ve nasıl bir yorum yaptınız belirtirseniz sevinirim. Bir de hemen ekran görüntüsü alın lütfen. Bu soruları yarın çözeceğiz. 1 bu soru, 2 bu soru arkadaşlar. Ekran görüntülerini alın, bir uğraşın bakalım. İki sorunun da şekli zor değil. O yüzden çizmekte zorlanmayacaksınız. Lütfen bunlarla bir uğraşın. Güzelce bir bunlara da bakalım. Şimdi parabol arkadaşlar verilmiş bir tane ikinci derece fonksiyon. Reel sayılardan reel sayılara tanımlı. F0,2 fonksiyonun görüntü kümesi B sonsuz. Görüntü kümelerine dikkat edelim. Ara ara size görüntü kümeleriyle ilgili önemli yorumlar çözeceğim. Bazıları orta, bazıları zor olacak ama hakikaten bu görüntü kümelerini önemsemeliyiz. Parabolde görüntü kümesi nedir? Kollar yukarı doğru olacağı için, A ve B sıfırdan büyük olduğu için kollar yukarı doğruysa ne olur? Bunun görüntü kümesi B sonsuzsa aslında sana neyi söylüyor burada? Tepe noktasının ordinatını söylüyor. Yani temsil olarak söylüyorum, bir parabol gördünüz mü? Böyle ordinatı B olmuş olacak. Tepe noktasının apsisi ne? Eksi B bölü 2A. Bunun kolları yukarı doğru ama şöyle yapayım. Böylece hani hocam onun apsisi negatif diye uyaracaksınız çünkü ben temsil olaraktan gerçeğe çizeyim. Eksi B bölü 2A yazmış oldum arkadaşlar. Bu şekilde gösterdim. O zaman buradan dolayı artık f eksi b bölü 2a neye eşit gelir? B'ye. Bir de f0 2'ymiş. Birleştir şimdi bilgileri. F0 0 artı 0 artı c'den zaten y eksenini kestiği nokta 2 geldi. C'yi 2 hallettik. Şimdi eksi b bölü 2a yazıyorum. A eksi b, a b kare bölü 4 a kare eksi b kare bölü 2a yerine yazıyorum sadece. Artı 2 eşittir b tepe noktasının ordinatından dolayı. Bundan sonra ne olacaktır? Sadeleşince b kare bölü 4a eksi payda eşitlersem 2b kare bölü 4a artı 8a eşittir b oldu gördüğünüz gibi. Buradan da eksi b kare artı 8a hepsinin paydasını eşitlediğim için içler dışlar çarpımı yardımıyla 4ab'yi bulduk. Şurası eksi b kare olacak. Bundan sonra bakalım bir.
Eksi b kare artı 8a. Güzel. Biz bunu 4ab bulduk. O zaman eksi b kare artı 8a yerine 4ab yazarsam bunlar da sadeleşti. 4 oldu. Bakın kararında böyle AYT'lik bir soru. Yani o 40 sorunun bazı soruları hani her öğrencinin yapamayacağı ama iyi çalışan öğrencilerin yapacağı sorular oluyor ya. Yapan ya bu yapılır arkadaş diyor. Öbürleri daha nasıl yaptın diyor. Tam öyle bir soru. Bunu da böyle bugün halletmiş olalım. Yarın bu soruyu ve bu soruyu sizlerden gelen yorumlarla, özellikle şurada yapacağınız farklı yorumlar olursa çok faydalı olur. Ben orada çünkü enteresan bir yerden yapacağım. Yine buradan da bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, iyi geceler.